Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz efendim. Nasılsınız ulan? D B S'in üstüne düştük. Havada indirimiz arkadaşlar bir iki kişi. Hop. Hop. Hadi be. Oo, güzel vurdum. Direkt oynayacağım arkadaşlar. Tamam, bu iki kişi zaten. Lootlarını yapamadan indiririz. Yapsalar bile D B S'imiz var abi. Her türlü halledeceğiz. Hop. Şu bir. Şu da iki. Ah be kardeşlerim be. Ne yapıyorsunuz burada? İşgalci seti varmış arkadaşlar. Şunu bir alalım. Önümüzde de bir kişi var. Biz onu da alacağım. Oo, bayağı bir adam var. Ya keşke kaç kişi olduğu yazsaydı ya. Bir dakika, onu bir indirelim. Yapma. Abi solda bir yerde pustu ama. Hayır. Geldim geldim geldim. Çok kalabalık. İçeride biri var galiba. Dışarıdan geliyor. Ah be. Oo. Tamam, ona da vurdum arkadaşlar. Abi bu D B S ne olmuş bugün ya? Üstteki gelmezse şu kiti basabiliriz. Geliyor. Gelme. Gelme dur. Geldi. Kardeş buradayım kardeş. Arkadaşlar molotof geliyor. Hayır. Driver'sa. Güzel arkadaşlar. Hepsini vurduk galiba. Abi bu neymiş be? Ulan ben bu moda bayıldım ha. Vallahi var ya. on numara mod arkadaşlar. Biliyorum hala sevmeyenler var ama gerçekten biraz ısınırsanız moda çok keyifli. Aa bak adam klonlamış kendisini. Kardeş. Taktik mi yapıyorum? Aha adamı gördüm. Bak tam şurada. Lan kaçtı. Bence de çıksaydı vurduk arkadaşlar. Bunu oynayacağım ya. Çatıda mı nerede bu anlamadım. Bir dakika, biri vuruyor ona. Lan çalma çalma. Kilimi çalma dur. Yalnız şuradan şuraya geçerken vurmaz inşallah. Tamam, buradan geçeceğim. Hayır. Abi muhtemelen kili çekti. Nerede baydı? Gördüm. Tamam, Michu gitti. Diğeri şunun çatısında mı? Aynen. Abi mermi bitti. Ah be. Ulan nasıl bir ballı adam bu? Al bakalım şu bombayı. Patlar mı? Yok, kötü attık abi. Bir de şöyle atacağım. Arkadaşlar onu kaçırdık ya. Son bombam patlar patlar, patlamasa problem değil. Sağ tarafa bir araba geldi ama.
Tamam, burada attık mı molotofu? Öldün. Ulan kaçarın var mı be? Şu A K M'li ne oldu? Adam bize rushlıyor ya. Kardeş sen ne yedin yemekte? Vallahi arkadaşlar son anda gördüm. Az daha geçiyordu bizim tarafa. İyi iyi güzel. on kilo çıktık. Şöyle A K M'yi de aldım. Mermi sıkıntısı yaşayacağız gibi ama İnşallah yaşamayız. Biraz yedi altmış iki lazım. Şu adamda belki vardır. Oo, kanca da var. Çok iyi. Abi şurada bak, bak alev çıkıyor. Hadi. Tamam, bu baygın. Çek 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 çek. Tamam, Jeffer gitti. Abi bir tane daha var. Abi ölmüyor. Hayır hayır çalmayacağım. Tamam, çalamadı. Big Shadow. Arkadaşlar A K M'de mermi kalmadı. O yüzden hemen Scarlet'e geçiyorum ve keyfime bakıyorum efendim. Scarlet bizim için güzel olur şu an. Bayağı bir beş elli altı var. Vallahi telin üstünde. Bir dakika, onu vururuz. Biraz yedi. Bakın şimdi. Taktiksel bir hareket arkadaşlar. Vallahi vurduk. <laughs> At be kardeşim be. Ulan ölsene. Adam ölümsüz. Tamam, bunu da indirdik. Başka da adam yok herhalde arkadaşlar. Aynen arkadaşlar. M dört var, dört X de var. Şöyle ikisini de alacağım. Tamam, lootumuz şu an on numara oldu. Arkadaşlar bu arada hala like atıp abone olmadıysanız like atıp abone olabilirsiniz. Yorum yapmak isterseniz de tüm yorumlarınızı okuyorum. Yorumlara da beklerim. Oo, Rozhok dolu. Abi D B S B B S sıkıyor adamlar. Biri hangarda, biri şurada. Hangara vurabilir miyim? Aa, marketteymiş. Şunu vurabiliriz. Güzel bayıldı. Ama işte hangardaki farklı mı diyecektim. Arkadaşı galiba. Arabaya binebilir. Bin. Yapma. Oo, canı bir. Hadi hadi. Vallahi vurdum. Bir tane daha. Canı şu an bir arkadaşlar. Yapma be. Ulan. Şu canına da kaçırmayız be. Arkadaşlar D B S'imiz var. O yüzden yakın mesafe bizim için her zaman daha iyi olacak. Şöyle direkt rushlayalım. Kardeş nereye gittin kardeş? Abi bu taraftan falan kaçmaya çalışıyor olabilir. Aa, kesin var ya, ya hangarda ya mavi binada. Vallahi mavi binadaysa artık burayı biz alacağız. Tamam, bu hangarda galiba. Lan eğime de geçmiş olabilir ha, bir dakika.
Hayır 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 sağ sıkıyor. Tamam adam hangarda arkadaşlar. Ya ben şuna bir oynayacağım artık. Allah takıldım yere bak. Oo çok iyi vurdum. Ulan sağda bekliyordum, adamın çıktığı yere bak ya. Ulan nasıl pusmuş. Ulan Danger Wow. Tamam Rozhok Tepe'de de adamlar var. on beş kilimiz oldu bile arkadaşlar. Hemen şu Rozhok Tepe'ye rushlayacağım. Onlar iki ya da üç. Emin değilim. Arkadaşlar gitmişler ya. Ulan ne ara. Daha şimdi ateş ediyorlardı. Aha aşağıda adam var. Abi iki saattir adam arıyorum ya. on iki kişi kaldı, kill alamadık. Şöyle direkt çatıdan oynayacağım. Yalnız burası biraz tehlikeli arkadaşlar. Şu balkonun çatısındaysa vallahi geçmiş olsun. Ama işte kaç kişi var abi anlamadım ya. İki tane araba var. İki takım bile olabilir. Dur abi şu tarafa ben geçeceğim. Tamam burası temiz ya. Allah. Ee. Ulan Snyder mı kaldı be? <laughs> Ah be kardeşim ya. Pustuğu yere bak. Yalnız hiç beklemiyordum ha. İyi pusmuş aslında. Zaten adamları nereden beklemiyorsanız oradan çıkıyor arkadaşlar. Öyle de bir özellikleri var. Loot'unda neler varmış? Yani bizi doyurmaz abi. Yetmez. Şöyle bir A V M olsaydı güzel olurdu. Abi şu drop'a bari adam gelsin ya. Vallahi altı kişi kaldı arkadaşlar. Hiçbir yerde adam yok. Bilerek drop'a gitmeyeceğim. Çünkü adam beni orada gördüğü an gelmez. Biliyorum gelmez çünkü. Biraz bekleyelim belki drop'a biri gelir diyecektim. Kardeşim dur bakayım, sabit dur. Tam arabaya binecekken vuracağım. Ulan sağdan da biri sıktı ama. Tamam. Diğeri nerede sıktı? Abi kilimizi çaldırmayalım. Zaten az kill aldık. Vallahi bu maç niye böyle oldu? Moda nazar değdirdik arkadaşlar. kırk kill alırız dedik. Ulan adam çıkmıyor. Ben şu kilimi çekeyim. Vallahi gördüm. Ulan Allah. Hayır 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 hayır. Yapma. Sıkıntı. Üf. Kardeşim helal et. Yalnız bunda da D B S varmış. Haksızlık yok arkadaşlar. Hem de bunda daha çok avantajlı olan bir silah varmış. M G. M G ile M dördü kıyaslayamayız zaten. Bu arada arkadaşlar şu an görüyorsunuz zaten adrenalin falan basabiliyoruz. Arabada bandaj dönebiliyoruz. Bu güncellemeyle böyle bir özellik de geldi. Hala bilmeyenler varsa kullanabilir. Benim aklıma gelmiyor vallahi. Şu an bir anda geliverdi ama normalde böyle giderken canım az da olsa bandaj kullandığımı unutuveriyorum. Vallahi mekkarın. Dur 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 dur. Şurada duracağım. Gelecek zaten. Gel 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 gel.
Tamam, ikisi de orada galiba. Abi tek mi bu? Oğlum ne yapıyor? Aa, lan. Arkadaşlar böyle bir ölüş mü var ya? <laughs> Ya öldüm adama bak ya. Arkadaşlar bu maça bu ölüş yakışmadı ya. Neyse yapacak bir şey yok. on sekiz kilo üç bin iki yüz kırk iki hasara çok güzel maçtı. Ama hemen diğer maça geçiyoruz. Bir maçta size bu videoyu bitirmeyeceğim. Lütfen diğer maçı da izlemeyi sakın unutmayın. O maçta güzel olur herhalde. Şimdi oynayacağız. Arkadaşlar bu kez Prison'a indik. Seri bir iniş. Gel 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 gel. Hadi be. Ya şu Muhsin'e bir tane adam vursam yeter be. Hop. Abi bir dakika, yakınımızda adam indi. Çok tehlikeli şu an. Havadan gelen yok başka. Ya bak şu kılıcın olayı da çok güzel arkadaşlar. Buna hala alışamayanlar varsa hemen biraz alışalım. Ben bayağı sevdim. Ama bazen yanlış kullanabiliyorum. Şimdi bir deneyelim bakalım yapabilecek miyiz? Yalnız şu an biraz yapmak istemedim. Oo, D B S ver. Ver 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 ver. Tamam içeride. Allah bıçağı var. Yapma. Öldürdüm. Bir dakika bunu bitirirken sen de gel. Ulan Berat. Arkadaşını bitirirken beni vuracaktı. Tamam. Ya D B S sen nesin birader be? Oyunun en güçlü silahı ya. Arkadaşlar ama mermimiz bayağı bir azaldı. Tamam şu sola oynayacağız. Solda da biraz adamlar var. Kayanın üstünde var. Ya ben anlamıyorum. Oğlum ne yapıyorsun? Az da ölüyordum ha. Eve mi iniyorlar? Bir yere iniyorlar. Aha. Lan bu da öldü. Abi ne oluyor? Tepedeki vurmasa bari. Ya eve iniyorlar, bir tane silah kapıyorlar. Tepeden herkesi vuruyorlar ya. O yüzden bunun prisonda olmaması lazımdı arkadaşlar. Çünkü gerçekten haksızlık. Ayıp ya. Tüm oyunu bozuyor şu an. Ya benim şuna dalmam lazım. Bıçağı kullanabilir miyiz acaba? Gerek kalmadı Umut'cum. <laughs> Ah be Umut be. Ya arkadaşlar şu adama çok uyuz oldum. Hemen kendi taktiğimi harekete geçireceğim. Şöyle direkt kayaların üstüne çıkıp onu vuralım. Kardeş oyunu bozmak neymiş ben sana göstereceğim. Ah. Hala sıkıyor ya. Ya şapala bir vuracağım kafasına aşağı düşecek. Bak birini baymış şurada. <laughs> Neyse kili bizim oldu. Sıkıntı yok. Çok gıcık değil mi arkadaşlar ya? Vallahi çok gıcık oldum şu an.
Tabii ki de ben buradan ateş eder miyim bilmiyorum ama adam görürsek tabii ki de vururuz. Ne toplamış? Bir M on altısı var. Allah'ım ya. M on altı Uzi alıp buraya çıkmazsın be birader. Aha. Oğlum vallahi vurdum. Tahmin ettim var ya. Arkadaşını çektik ya kilini. Kesin lootluyordur dedim. Bunlar ne şimdi? Birader ölmeyin, tamam mı? Ölmeyin. Ağaca fidan mı dikeceksiniz? Ne yapacaksınız? Toprağı mı fidanlayacaksınız? O da bombaya düşecek. Yo, direkt headshot'ta indirdik. Şöyle killerimi çekeyim. Başka da gelmez herhalde be. Güzel. on bir killimiz var arkadaşlar. Bir de şu ana binada sisin içinde baydığımız adam vardı. Belki arkadaşı kaldırmış olabilir arkadaşlar. Tahliye. Aha. Kili geldi. E bu tek miymiş? Ulan düşünsenize tek kaldınız. Arkadaşınızı lootlayacaksınız. Sonra tepeden biri geliyor sizi vuruyor. Çok dramatik bir olay. Kanca verir mi? Vallahi verdi. Şu kutulardan bu arada kanca çıkıyor arkadaşlar. Eğer kanca bulamazsanız bu kutuları açın. Ben normalde kutu açmam ama sırf kanca verir diye kutuları da açıyorum. Ulan botmuş. yetmiş yedi Okan'a. yetmiş yedi nerenin plakası arkadaşlar? Abi burada bile adam vurmuşlar. Bir dakika arkadaşlar, şu an var ya tam mini ile oynamalık bir pozisyon var. Bak oradan yeni geldim. Kimse ateş etmiyordu. Şimdi bir anda çıkıverdiler. Muhtemelen yeni atlamış olabilirler. Şimdi nerede bunlar? Abi tepeden falan gelmez inşallah ya. Aha. Biraz vurdum. Gördüm. Hadi. Abi adam. Bir dakika, bu vurduğumuz adam. Ulan doymadın mı? İki kere vurduk gene. Şimdi üçüncü doğar da gelirse gerçekten gülerim. Şuradan bizim bir araba bulmamız lazım ya. Çok sıkıntı. Uzatılmış hızlı falan alacağız. Aa fişek. Ulan bedava fişeğimiz oldu. Çok iyi. Abi hemen bir tane dört x uzatılmışlarımızı da aldık. Çok güzel. Tamam. Buradan atalım abi fişeği. Haritanın ortası zaten. Gelen giden olur. Gözünü seveyim A V M ver. Al işte. M G M K ne? Arkadaşlar ikisini de almadık mı peki? Bence var ya ikisini de bir alalım.
Değişiklik olsun ya. A K M'yi bırakmayı unuttum. Tamam. dokuz yüz doksana çektik. Canavar gibi silahlarımız var. Aha vallahi geliyor. Gel gel. Ulan. Yalnız kaçsa kaçar da bak. Ara gaz mı çekeyim oğlum? Ne yapayım ben anlamadım ki. Bir gidiyor bir duruyor. Bir gidiyor bir duruyor. <laughs> Kardeşim. Bir de tekmiş ya. Allah. Oo. Oğlum. Bir dakika abi. Bomba molotof bir şey yok mu? Cam basmayacağım. Direkt adamı meşgul edersek. Oğlum ne yapıyor? Bester Tarık. Abi kit basamıyoruz mu ya? Bu arada kit basılmıyormuş. Sadece bandaj ve enerji herhalde. Olsun o da iyi de. Abi adamın yaptığı hareketi gördünüz mü? Buggy'deyken kılıcı kullandı ve mermileri savuşturdu. Vay be. Acayip zekice bir hareketti. Joker ama senin yaptığın biraz zekice değildi ama neyse kardeşim. Kill mi saldılar ben anlamadım ki. Diye de zıplamıştı ama. Çözemedim arkadaşlar. Tuhaf bir şeyler oldu. Bu bot. Ya birader kaçma işte be. Ulan gerçek adam bu kadar kaçmıyor ya. Abi samimi söylüyorum bak şu drop'tan adam çıkmazsa yani artık lobi açacağım ya. Ulan oyun bitti hala adam yok ya. Aha. <laughs> Neon baba mı? Aha. A V M ver. Ver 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 ver. Ya bir an M K ile kullansam mı dedim de A V M'yi. Yok ya arkadaşlar. M K'nın harbiden sıkıntılar var. Bazen mermiler adama gitmiyor bile. Şunu ben bir çekeyim. Zaten dört kişi kaldı. A V M mermisi harcasak da bir şey olmaz. Arkadaşlar son bir kişi kaldı ama bu kez aramayacağım. Victor Reislik yapıp şuraya atacağım. Çünkü ben aradıkça adamları bulamıyorum. Ya bir tane adam var. Herkesi vurdu. Yani oyundaki on kişiden beşini vurmuştur. Bilmiyorum ne yapıyor. D P ile oynayıp duruyor. Yani ben ararken adam indiriverdi herkesi. Tamam şurada yatacağım. Alan mı burası? Abi tam alanın sınırı ya. Aslında var ya şu karşı daha güzel gibi ha. Şu soldan şöyle atlayıp Oradan da şuraya gidebilir miyiz acaba? Lan. Tamam, şuraya atlayacağım. Tamam, burası çok güzel. Buradan var ya indiriveririz ha. Allah. Lan. Ay, adamın pustu yere bak. Oğlum bu beni taklit ediyormuş. Lan ben de diyorum bu kadar kili nasıl aldı? Vallahi var ya pusucunun kralıymış arkadaşlar. Sabahtan beri açıkta geziyorum. Bir tane bile ses vermedi. O da attı. Bir dakika gelebilir. Risk atmayacağım. Abi kancayı alacaktım. Arkadaşlar belki bombamız buradan gider. Yok abi gitmiyor. Yok, denemeye bile gerek yok. Şöyle sağa sis atıp sağdan yaklaşıp öyle atacağım şu son bombamı. Çünkü bir tane bomba kaldı, onu da iyi kullanalım. Arkadaşlar tamam. Şu an geçeceğim de A M R'ye tek yiyebilirim. Kardeşim vurma bak. Gözünü seveyim. Tamam. Geçtik. Abi son adam. Şunu ölmek istemiyorum. Vallahi bak. Gördüm. A V M vurabilir miyim? Vallahi vurdum. Aa varmış adı. mister değilmiş.
Victory belongs to us.
Oh be arkadaşlar. Çok güzel bir win aldık. Yoruldum ya. Arabayla ezildikten sonra bu win gayet keyifli oldu. Az daha gidiyorduk ha. Nasıl pusmuş? Evet arkadaşlar yirmi iki kill üç bin dört yüz seksen dokuz hasarlar. Çok güzel maçtı. Vallahi sondaki pusucuya az daha gidiyorduk ama Allah'tan süper reflekslerle biraz da şansla <laughs> hayatta kalabildik arkadaşlar. İlk maçta arabaya ezildik falan. Yani o biraz canımı sıktı. Çok bedava öldük ya. Hiç tahmin etmemiştim. Bir de bir de bir de şöyle bir şey var. Can alıcı bir nokta. Adam buggy ile gelirken kılıçla kendisini korudu. Abi çok iyi değil miydi o sahne ya? Valla. Yani günün en iyi sahnesi o olabilir. En azından adam açısından. Çok iyiydi. Bence çok zekice bir hareket. Siz de buggy ile ya da arabayla giderken elinizde kılıç tutun. Düşünsenize Toros'ta herkes elinde kılıcı tutuyor. Adamlar bir sprey atıyor, sadece şoför gidiyor. Mesela. Çok mantıklı. O yüzden bu da bize bir ders olsun. Bak oynadıkça bir şeyler öğreniyoruz arkadaşlar. Ben de öğreniyorum, siz de öğreniyorsunuz. Gayet mantıklı bir sahne gördük bugün. O yüzden abone olup like atıp yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yarın on altı çift'te Diewro YouTube kanalında tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.